Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Betwoon sitesini incelemeye çalışacağım. Arkadaşlar, ben bir sitede oyun oynamaya karar vermeden önce her zaman ilk baktığım şey o sitenin lisansını kontrol etmek ve internet üzerindeki değerlendirmelerine göz atmak oluyor. Çok vaktimizi almaması adına ben şikayetler gibi, formlar gibi platformlarda siteyi araştırdım. Çünkü değerlendirmede çok önemli olduğunu düşünüyorum. Betwoon gibi sitelerin çok fazla olumlu ve olumsuz geri dönüşleri olduğunu gördüm. Arkadaşlar, bunun sebebi ise şöyle yapıyorlar. Sponsorlu sahte siteler oluşturuyorlar. Size örnek vermek istiyorum. Sponsorlu sahte sitelerde üye girişi dediğimizde şuraya karışık bir şeyler yazıyorum. Şifreyi de göstermek istiyorum. Üye girişi dediğimizde otomatik sizi para yatırma ekranına yönlendiriyor. Görmüş olduğunuz gibi Betwoon sitesinde böyle bir şey olmadı. Gelin birlikte lisansını kontrol edelim. Geliyoruz aşağıya. Bakıyoruz, lisansı mevcut. Ve bahsettiğim gibi bakıyoruz, ambleme tıklayıp güncel bir şekilde kullanılıyor. Betwoon sitesi güvenilir diyebiliriz. Gelin birlikte oyunlarına göz atalım. Sitede ne tarz oyunlar mevcut? Sitenin çok fazla oyun sağlayıcısı var. Bu da şu demek oluyor. Çeşit çeşit oyun var demek oluyor arkadaşlar. Şöyle de görmüş olduğunuz gibi birçok oyun mevcut sitede. Sitede yok yok maşallah. Canlı gazinosuna göz atalım. Canlı gazinosu da çeşitli mi? Görmüş olduğunuz gibi canlı gazinosunda da oyun çeşitliliği çok fazla bir site, Betwoon sitesi. Canlı bahis, e-spor tarzı da oyunlar mevcut. Sitede bulabilirsiniz. Eğer Yatırım ve kayıp bonusları ile ilgileniyorsanız sitede bunlar da var arkadaşlar. Çok güzel yatırım ve kayıp bonusları mevcut. İnceleyip dilediğinizi değerlendirebilirsiniz. Ayrıca site ile alakalı veya bizden kaynaklı herhangi bir problem olduğunda da şuradaki canlı destek hattına tıklıyoruz. İsim, kullanıcı adını eksiksiz ve doğru bir şekilde yazıyoruz. Buradan departmanı seçiyoruz. Görüşmeye başla dediğiniz an sizinle müşteri temsilcisi iletişime geçiyor. Betwoon sitesiyle alakalı incelemem bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Betwoon sitesinin yine güncel ve güvenilir linkini bu videonun aşağısına ekleyeceğim. Herhangi bir sorun yaşamadan üye olup dilediğiniz oyunu oynayabilin diye. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.